Bir YouTube kanalı açmak istiyorsun ama kafanın içinde hep aynı soru dönüyor. Ne kanalı açsam? Merak etme. Bu videoda en çok para kazandıran YouTube kategorilerine değineceğiz. Bu arada videoya geçmeden önce videoyu izledikten sonra ilginizi en çok çeken kategoriyi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hadi şimdi videoya geçelim. YouTube her geçen gün genişliyor ve her geçen gün kullanıcısı da artıyor. Tabi doğal olarak kategoriler de artıyor. Çünkü zaten var olan bir kategori üzerinden gitmeniz gerekmiyor. Kendiniz de bir kategori oluşturabilirsiniz. Veya olan bir kategorinin farklı tarzını, farklı bir konseptini oluşturabilirsiniz. İlk bahsedeceğim kategori benim kanalımda şu anda olduğu eğitim kategorisi. Aslında benim kategorim biraz daha spesifik bir kategori. Eğitim kategorisinde sosyal medya eğitimi, YouTube eğitimi, internetten para kazanma eğitimi, Photoshop, video düzenleme eğitimi falan o kategoriye giriyor. Sonuçta eğitim kategorisinde okul için ders eğitimleri veren bir kanal da olabilir. Ama sonuç olarak hepsi eğitim kategorisine dahil oluyor. Bu arada YouTube'da her kategorinin geliri farklı. Yani bir eğitim kanalı bir eğlence kanalına göre çok daha fazla para kazanıyor. Şöyle kısaca aradaki farkı göstermem gerekirse bir eğlence kanalı bin görüntülenme başına, yani bin izlenme başına iki üç T L falan kazanıyor. Ama bir eğitim kanalı bin izlenme başına yedi lira sekiz lira falan kazanıyor. Yani aradaki fark neredeyse üç katı. Bunun en büyük nedeni ise miktar. Yani kanal miktarı. YouTube Türkiye'de binlerce, hatta on binlerce, hatta daha bile fazla eğlence kanalı bulunuyor. Ama konu eğitim kanalına gelince miktar o kadar da yüksek değil. Yani YouTube Türkiye'de o kadar eğitim kanalı bulunmuyor ve bu yüzden reklam verenler de her kanal başına daha fazla para ödüyor. Daha fazla para veriyor reklam başına. Şöyle basit bir örnek vereyim. Bir şirket var ve reklam bütçesi bin T L. Bu bin T L'yi beş yüz eğlence kanalına dağıtması gerekiyor. Yani dağıttığında kanal başına iki lira gibi bir miktar geliyor. Tekrar aynı örnek üzerinden gidelim ama bu sefer eğitim kanallarına verilsin bu para. Tekrardan bir şirket var ve bu şirketin bin lira parası var. Ama bu sefer elli tane kanala dağıtması gerekiyor. elli tane eğitim kanalına bu parayı dağıtacak. Ve bu yüzden kanal başına yirmi T L düşüyor. Bu arada burada verdiğim miktarlar tamamen uydurma, örnek amaçlı. Umarım olayı anlamışsınızdır. Tabii eğitim kanalının en güzel yanı da bu değil. Eğitim kanallarında ürettiğiniz içeriklerin çoğu evergreen content olarak geçiyor. Yani her zaman izlenen videolar paylaşıldıktan bir ay sonra da bir yıl sonra da. Hatta bunun en büyük örneği ise sunabileceğim en büyük örnek benim kendi kanalım. Benim kanalımda şu anda yetmiş bin izlenmeden fazla izlenmesi bulunan bir video var. Hatta siz bu videoyu izlerken artmış olabilir. Bu video bir hafta Fiverr'da çalıştığım videosu. Ben o videoyu ilk paylaştığımda her videom gibi normal bir izlenme almıştı. Ama bir ay gibi bir süre sonra video bir kereden patladı ve günlük iki bin izlenme almaya başladı. Ki zaten benim kanalımın da büyük çıkış noktası orası oldu. Ve her gün iki bin izlenme falan, iki bin, iki bin beş yüz izlenme falan almaya başladı video. Ve üstünden bir ay geçmiştim. Ve şu an üstünden üç ay geçmesine rağmen hala aynı tempoda devam ediyor ve hala iki bin izlenme falan almaya devam ediyor. Son olarak eğitim kategorisinde bildiğiniz herhangi bir şeyin eğitimini verebilirsiniz. Yani benim size tavsiyem, herhangi bir şey hakkında bilginiz varsa onun hakkında bir eğitim kanalı açıp o bildiğiniz şeyin eğitimini, yani izleyicilere o bilgiyi aktar-, aktarabilirsiniz. Bir sonraki kategorimiz finans. Adından da zaten belli oluyor. Ekonomi üzerine bir kanal. Ekonomi hakkında video çekenler, ekonomi hakkında yorum yapanlar. Finans kategorisinde çok fazla içerik bulunmuyor.
Yani tabi bulunuyor ama diğer kategorilere kıyasla biraz daha az. Bu arada finans kategorisinin geliri gerçekten yüksek. Yani gayet de güzel paralar kazanabilirsiniz bu kategoriden. Az önce verdiğim örnekte de biraz alakalı gibi bir şey bu. Çünkü çok fazla finans kategorisinde kanal bulunmuyor. Ve az önce bahsettiklerim tekrar bunda da geçerli oluyor. Tabi başka etkenleri de oluyor bunun. Hani reklam verenler de değişiyor. O yüzden bütçeler de değişiyor otomatikman. Ama tabi bununla kalmıyor. Finans kategorisi biraz zor bir kategori. Yani ekonomi hakkında iyi bir bilginiz olması gerekiyor. Bu finans, ekonomi şeylerinden anlıyor olmanız gerekiyor ki izleyicilere de bir şey aktarabilin. Eğer ki finanstan, ekonomiden anlıyorum diyorsanız size bu kategoriyi önerebilirim. Çünkü eğer ki bu kategoride bir bilginiz varsa hem güzel içerikler üretebilirsiniz hem de güzel bir gelir elde edebilirsiniz. Üçüncü kategorimiz olan oyun kategorisine geldik. Oyun kategorisini muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur. Şimdi aklınıza az önce bahsettiğim şey gelmiş olabilir. Evet, oyun kategorisinde çok fazla kanal bulunuyor. Ve bu az önce verdiğim örneğe göre geliri daha düşük gibi duruyor olabilir. Aslında burada bin izleme başına aldığımız gelire bakmıyoruz çünkü düşük. Ama oyun kanallarının başka bir yanı var. Video süresi. Oyun videolarının süresi genellikle uzun olur. yirmi dakika, otuz dakika, hatta kırk dakika gibi uzun bir süreye sahipler. Tabi videonun süresi uzun olacağı için ve bir oyun videosu olacağı için, yani videoda bir rekabet döneceği için eğer ki rekabetli bir oyunsa veya bir hikaye üzerinden gideceği için eğer ki bir hikaye oyunu ise tabi, o izleyiciyi videoda tutacaktır. Ve izleyicinin videoda durması ne demek? Videoda uzun süre duracağı için daha fazla reklam çıkacak karşısına. Ve daha fazla reklam da daha fazla gelir demek. Bu arada oyun kategorilerinde sponsorluklar da çok. Şimdi isim vermek istemiyorum ama şirket çok, yani oyun içi satın almalarda bile sponsorluk alabiliyorsunuz veya başka bir bilgisayar parçaları markalarından da sponsorluk alabiliyorsunuz. Yani bir sürü şeyden sponsorluk almanız gerekiyor. Tabii onun için biraz kanalınızı daha büyütmeniz gerekiyor. Kanalı büyütmek demişken bu benden size küçük bir tüyo. Az önce dediğim gibi YouTube'da çok fazla oyun kanalı bulunuyor. Sizin bunların arasından sıyrılmanız gerekiyor. Onun için herhangi bir oyunun videosunu çekmeyin. Yani sizde oyun var diye direkt onun videosunu çekmeyin. Onun yerine araştırın ve trendte hangi oyunlar var ona bakın. Hangi oyunlar daha fazla izlenme alıyor ve hangi oyunlar daha fazla trafik çekiyor. Ve o oyunu bulduğunuzda o oyunun videosunu çekin. Böylelikle videolarınızın izlenme oranı ve bulunma oranı da artsın. Dördüncü ve benim de aklımdan çıkmayan kategoriye geldik. Yabancı. Yabancı diyerek neyi kastediyorum? Yani yabancı dilde bir kanal. Bu İngilizce olabilir, Almanca olabilir veya İspanyolca olabilir. Tabi benim tavsiye ettiğim İngilizce. Sonuç olarak İngilizce global bir dil ve İngilizce video çektiğinizde bir Almanın anlama olasılığı veya bir İsp- İspanyol'un anlama olasılığı daha fazla. Tabi böyle bir işe girişebilmek için o dili belirli bir seviyede bilmeniz gerekiyor. Eğer ki bir yabancı dili gerçekten iyi biliyorsanız, yani kendinizi ifade edebiliyorsanız veya kanalınızın kategorisi her neyse o videoda anlatmak istediklerinizi, o bilgiyi o izleyiciye aktarabiliyorsanız benim ise tavsiyem direkt bir yabancı kanal açmanız olacaktır. Bu arada yabancı bir kanal açmayı şu anda size bir kategori gibi gösterdim ama aslında bir kategori değil. Çünkü yabancı olarak az önce saydığım veya bildiğiniz bütün kategorileri yapabilirsiniz. Yani yabancı bir oyun kanalı, yabancı bir eğitim kanalı, yabancı bir finans kanalı, Veya yabancı bir eğlence kanalı, herhangi bir kategoriyi yabancı bir dilde yapabilirsiniz. Şimdi yabancı bir kanal açmanın neden bu kadar önemli olduğunu soruyor olabilirsiniz, merak ediyor olabilirsiniz. Size şöyle bir örnek vererek anlatayım. Mesela bir eğitim kanalı açtınız ve Türkçe içerik üretiyorsunuz. Aylık izlenmeniz ise yetmiş bin diyelim. Bu durumda geliriniz ise beş yüz T L diyelim. Şu an miktarları atıyorum bu arada. Şimdi bir yabancı kanal açtığınızı düşünelim ve tekrardan aylık izlenmeniz yetmiş bin diyelim. Bu durumda geliriniz de beş yüz dolar diyelim. Şimdi biz bu beş yüz doları T L'ye çevirirsek dört bin T L ediyor. Yani arada üç bin beş yüz gibi devasa bir fark var. Tabii şu an sayıları sallıyorum dediğim gibi ama arada böyle gerçekten büyük bir fark var. Hatta şu an kendi kanalım üzerinden bile bir örnek verebilirim. Ben Türkiye'den bin izlenme aldığımda, yani Türk bin izleyici benim videoma tıkladığında ben yedi sekiz T L kazanıyorum. Az önce de söylediğim gibi. Ama benim videoma bin Amerikan izleyici, yani Amerika'dan bin kişi tıkladığında ben elli altmış lira gibi bir miktar kazanıyorum. Yani kısacası iyi bir seviyede yabancı bir dil biliyorsanız direkt bir YouTube kanalı açmanızı öneririm. Benim de aklımdan geçmiyor değil. Son kategorimiz olan çocuk kategorisine geldik. Çocuk mu? Nasıl yani? Bildiğimiz küçük çocuklar için içerik üretmek. Yaşadığımız bu zamanda altı yedi yaşındaki çocuklar bile YouTube kullanıyor. Yani YouTube'a girip video izlemeyi biliyorlar. Zaten belki siz de çocuk kanallarının çok izlenme aldığını görmüşsünüzdür. Bunun büyük bir nedeni ise ebeveynlerinin direkt çocuklara bir video açıp vermesidir. Veya çocukların dikkatini çekip direkt tıklamasıdır. Sonuçta bebekler bir bilgi almak için girmiyorlar o videoya. Renkli bir şey görüyorlar, hoşlarına gidiyor, dikkatlerini çekiyor ve direkt tıklıyorlar. Tek amaçları eğlenmek. Ama asıl can alıcı nokta burası değil. Kendi kardeşimden de gördüklerim üzerine bir çocuk bir videoyu açtığında ya o videoyu sonuna kadar izler ya da canı sıkılır, başka bir şeyle ilgilenmeye gider ve o sıra telefonu bırakır. Bir kenara bırakır. Ama bu sırada videoyu kapatmaz. Yani video telefonda açık kalır ve oynamaya devam eder. Kısacası yirmi beş dakikalık bir video yüklemişseniz telefonun başında kimse olmadığı için o video doğal olarak yirmi beş dakikası da izlenecektir. Ve az önce söylediklerime göre bir izleyicinin videoda daha uzun süre durması demek daha fazla reklam çıkması demektir. Ve daha fazla reklam da daha fazla gelir demek. Kategorilerimizin burada sonuna geldik. Bu videoda sizlere YouTube'da en çok para kazandırabilecek beş kategoriden bahsettim. Umarım bu kategoriler arasından biri sizin gerçekten ilginizi çekmiştir ve sizin için faydalı olmuştur. Eğer ki en azından bir kategori bile dikkatinizi çektiyse bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Eğer ki video işe yaradıysa aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.